Sevgili arkadaşlarım, bugün de sizinle herkese merhabalar diliyorum bu arada. Bugün de sizinle e, yorumlarda gelen eleştirilere bu kısacık videomda cevap vermek istedim. Mesela bugün Karaköy poğaçasının kısacık bir shorts videosunu paylaştım. İşte Karaköy poğaçasında süt olmaz, yo- e, yoğurt olmaz gibi yorumlar geldi. Neden olmasın? Bakın bu tarifimde yoğurt kullandım ve çok lezzetli oldu. Veya süt neden olmasın? Yani yoğurt kullanmıyorsanız onun yerine süt de kullanabilirsiniz. Böylece daha farklı lezzet katabilirsiniz. Mesela e, açma kete tarifi paylaşıyorum. Ben Kayseriliyim. Açma kete Kayseri yöresine ait. E, içsiz hazırlıyorum. Mesela şöyle yorumlar geliyor. Açma kete kesinlikle ama kesinlikle içli olur diye. Yani yok öyle bir şey. Açma kete içsiz de hazırlayabilirsiniz, içli de hazırlayabilirsiniz. Hatta her videomda da söylüyorum, özellikle belirtiyorum, damak zevkinize göre e, iç harcında, malzemelerde ufak tefek değişiklik yapabilirsiniz. Veya göz zevkinize göre işte ketenizi, poğaçanızı süslerken değişiklik yapabilirsiniz. Yani bir tarifte bence sınırlı kalmayalım. Böyle e, değişiklikler yaptıkça farklı lezzetler bulabiliriz. Ben bunu birçok kez denedim ve çok iyi gidiyor bence. Emin olun, size paylaştığım, sizinle paylaştığım, kanalımla paylaştığım tarifler tam tutan tariflerim. Bu konuda benim içim çok rahat. Kesinlikle vebal aldığımı düşünmüyorum. Çok nadir de olsa bu gibi eleştiriler alıyorum. E, hakkınızı ödeyemem. Gerçekten çok güzel yorumlar bırakıyorsunuz. Çok güzel destek oluyorsunuz. Hakkınızı helal edin. Ama ben yine de bu şekilde açıklamak istedim. Yani e, bir tarifte sınırlı kalmayalım sevgili arkadaşlarım. İşte süt olmaz, yoğurt katarsınız. Onun farklı bir lezzeti olur, onun farklı bir lezzeti olur. Mesela yüzeyine biraz e, yumurtanın içerisine yoğurt katarsanız daha hızlı bir şekilde kızarır. Süt kullanırsanız daha geç bir şekilde kızarır. Benim tavsiyem sadece yumurta sarısı. Onun gibi yani bu tamamen size kalmış. Ben tarifimi veriyorum. Hatta bunu da defalarca belirtiyorum. Evet, bu tarif böyle ama bu şekilde de yapabilirsiniz diye özellikle belirtmek istedim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.